Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lan nasıl lan? He. Şey Roblox'ta Brookhaven oynayacağız. Öncelikle bir Spider-Man'likten çıkalım biz. Ee, e dur lan. Niye beş saattir uğraşıyorum ki ben? Şuradan A A Bu kadar basit. Hehehe. Tamam. Karakterime geldim. Şimdi bugün işte gezeceğiz. Brookhaven'a bir bakacağız. Brookhaven. Ne diyorlar? Lan bunlar ne? Hatta lan ben yani mama yazıyor lan. Neyse. Ben diğer bir Roblox'a gideyim. İngilizce olsun. Bu ne Arap Arap. Hadi ben diğer Roblox'a geçip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi böyle bir meslek seçelim. Mesleğim polis olsun. Sami yer yazalım. Mavi olsun. Tamam. Mesleğim polis. Ben bir polis elbisesi giyeyim. Öncelikle bu suratı olan bir elbiseye basıyorsunuz. Bilmeyenler için söylüyorum. Bunu basıp bunu basıyorsunuz. Benim favorim bu. Yok. Bu değil. Bu. Şapkalardan da şapkaya basıyoruz. Buraya İngilizce yazacaksınız. Police yazacaksınız ama polis normalde. Şapkasını alıp ta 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 artık polissiniz. Bir de üstüne istediğiniz polis araba alın. Bu olabilir. Hmm, bu olabilir. Bir de altındaki olabilir. Diğerleri de artık sonra düşünürsünüz. Ben spor bir arabacıyım. Dur. Kimse beni kovalay yakalayamaz. Şimdi arkadaşlar lan bu da Arap çıktı. Of. Her şeyde Arap çıkıyor. Neyse ben de bunu da değiştirip geliyorum. Tamam geldim. Şimdi sport lan Lamborghini de varmış. Neyse ben şey değilim. Premium almayacağım. Zaten Robux'um yok. Robux'la harcamak istemiyorum. Bunun hızını max yapalım. elli beş. Tamam. Şöyle fırladı.
Ah, bastım arabayı. Bu cantidir. Tamam. Kimse de mesaj yazmıyor. Aa, mesleğimi seçmeyi unuttum. Dur. Aa, bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Paris'e vazgeçtim. Şey oldum. Kendimi şimdi zengin yapacağım. Zengin buraya gelip buraya gelip şunu Rich Y H Rich yazacaksınız. Rich oluyor. Bu elbiselere bakın. Altınları giyeyim ben şimdi. Buraya da rich yazayım. Yok yok şuraya. Lan şuraya. Rich. İyisi olan kızları da elbise var. Güzel. Sevdim. Tamam. Şimdi. Tamam. iPhone alayım. Böyle zenginlerin olduğu para alayım. Bir de lan, çocukların olmazsa olmazı kitap. Evet, kitap. Şimdi güzel bir lüks araba alalım ya. Jeep güzeldir. Zengin insanıdır. Hadi bununla bir okula gidelim de patlatalım. Ne diyorlar? He. Okula gidiyorlar. Hadi biz de gidelim ulan. Hadi bakalım, deme takalım. Biz çok sen varsan yere bakalım. Ya lan okula da. Hi. Lan ben bunu bunun hızını bir fullleyeyim ya. Çok yavaş. Gebeş kaplumbağa gibi gidiyor. Bir jip yapayım buna ya. Jip, jip. Jip dediğin süspansiyonu yüksekte olur oğlum. Hızlan lan. Hızlan, hızlan. Lan. Önüme giremiyorum. Hii. Sesi de yükselttim. Okul şu taraftaydı. Allah. Çarptık. Dünyanın en zengin çocuğu geliyor. Vah vah vah. Lan aqua park. Hehehe. Park. Çocuk dediğim bu olur oğlum.
Şöyle güzelce park edeyim de polis bana ceza yazmasın. Ben bu arada para avcısı değilim. Lan A F K niye yazın kız? İyi kaçın. Dur ben boyumu yükselteyim o zaman. Adımı da yazayım şuraya. Ee, name Samyar. Samyar renk mavi. Tamam. Kitap okuyormuş gibi yapayım. Ya sıkıldım ya. Ya biraz parti vermek istiyorum. Ya bu ne ya? Günlük sporumu yapayım ben. School. <laughs> Yaramazlık. Kaçsanıza. Aa, kaç. Benim yüz tane arabam var, sıkıntı yok. Plaka da neredeymiş lan? Kaçın. Kır lan şunu Allah'ın belasını. Lan yürü git. Tövbe tövbe. Boyumu bir yükselteyim. Lan ben niye şey oldum ya? Dur. Öğrenciden çık ya. Çık. Babayım ben baba. Çocuk şeyine gideyim de bir çocuk alayım ya. Ya ben çocuk istiyorum ya. Oh çocuğum olacak. Ama evlenmedim ki.
Oh, zenginler geliyor oğlum. <laughs> Bakayım çocuk var mı? Yok. Var mı? Yok. Lan. Lan. Çocuk yok. Aa. Lan çocuktum ya. Şurada tırmanır. Şurada lan. Yaşlanmışım işlere. Ah. Ah. Şuradan ah yapıp şuradan buraya gelip herkese hava atmamak derdindeydim. Şuradan da şuraya atlamaya çalışıyorum. Baş kendimi basket atmaya çalışıyordum be. He, çık. Çıkamıyorum. Sonra da lan nota. Korktum lan. Hoş la hoş. Lan hoş hoş. Koşacağım ben. Koşacağım ben. Koşacağım. Koşacağım. Koşacağım ben. Tamam hadi challenge yapalım. Roblox ama beyaza dokunmam yasak. Şuradan dikkatlice gidelim. Bir de yollara, yollara, insan yollara dokunmam yasak. Bir de siyah ve şey beyaz. Aa. Ama burası beyaz. Lan belanı. Ah. Lan ah ya. Tamam lan. Gerçek hayat. Am Roblox ama ee, yere dokunmam yasak. Part bir. Şimdi yere dokunamam. O yüzden kendime kaykay alayım. Şaka ya, of. Sıkıcıymış bu işte. Ben gidip yeni Ferrari alacağım ya. Ferrari. Ferrari. Ferrari de çekilmiş ya. Buranın mesleği bir değişemez mi ya? Ben buranın içini değiştireceğim. Şöyle mi lan? Yok. Hayır.
White yazıyor falan da. O sırada ben. Hop. Hop. What? Ya of ya. Neyse. Ofis şeyi değil de. Postacı mı alacağım ben ya? Tüh. Sıkıcı işler. Ulan ben zenginim zengin. YouTuber olduğum için zenginim. Vahaha, şaka şaka. <clears throat> Ben gidip bir ev alayım ya. Bu kadar zenginim, bir evim yok ya. Uf. Zenginim zenginim ama hiçbir şeyim yok. Yazıklar olsun bana. Hay yazıklar olsun ya. Yok. Yazıklar olsun bana ya. Gidip kendime bir en iyi evi alayım. Şu iyi değil. Bu da iyi değil. Lan bu ne lan? Bu poh gibi. Olmaz bu çocuk için, bu olmaz. Bu da olmaz, hırsız girer. Bu olmaz. Bu olur ha. Vallahi de olur. Billahi de bastım lan. Arabacıklarımı pişirmişim. Garaj nerede? Heh, burada. Lan ama bu da. Başka ev seçemiyorum. Ya uf. Zenginim. Aldığım eve bak ya. Lan arabama dokunma garaj kapısı. Seni döverim. Arabam benim canımdır. Yılımı harcadım bu araba için. Kapan kapan. Aferin lan. Şöyle evi de güvenli yapalım. Bakalım eve. Her şey doğal içinde. Tamam. Yeterince baktım. Ev fakirler işareti ri sam yar rich Samyar. Böyle al. Tamam.
Ben bir kilidini açayım ben. Red Soldier. Baksana. Ne var? Şuradan. Yeşil yapalım. Oturalım. Şöyle bir şey yapalım. Şirinlenmek. Bilmek. Dalga. Uzanın. Otur ya. Otur. Şurada yatma varmış ya. Uf. Jacuzzi'mde keyfim yerinde ya. Biraz yüzeyim ya. Yüz yüz. Yüz yüz. Hoppala. Lan bu evde bir havuz yok ya. Uf. Ben hep çalışmak istiyorum derslerle. Yok abi. Bu evden sadece bir çıkış. Bir tane çıkış yolu var. Bu da garajdan çıkış. Allah'ım ya. Ev sağlam değil. Demedi deme. Lan arabanın bari içini yapsaydınız ya. Uf. Ama arabanın sesi de. Lan. Hop hop hop. Yürü git. Orospu kızı. Lan kız avcısı. Ben gideyim. Kontrolleri kamera. Kız düşmüş, ne yapayım? Ne diyorsun lan? Güvenli mi? Güvenli.
Sleep. Lan saat on ikiymiş ya. Lan çık ya. Uf. Arkadaşlar, bugünlük video bu kadar yeter. Ya konuşmayı da unutmuşum. Hadi öpüyorum. Bay bay.